Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Çiçekli yazma üzerine çok güzel bir model yapılışını size anlatacağım. Modelimi başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi de hepinize teşekkür ediyorum. Modelimin yapımına geçeceğim. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmı yapacağım. Bir tane zürafa yapacağım şimdi. Zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Evet hanımlar, düğümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, pırpırımı yaptım. Tekrar aşağı geleceğim. Şimdi iki tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, zürafamı yaptım. Aralarında üç tane bırakacağım. Dördüncü zürafa ipimi düğümleyeceğim. Düğümü attım. Tekrar yukarı çıkacağım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım tekrar. Tekrar aşağı geleceğim. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım.
Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümü attım. Tekrar aşağı geleceğim. Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, şimdi bir tane pırpır yapacağım. Tekrar aşağı geleceğim. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Tekrar yukarı çıkacağım. Pırpırımın tepesine tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar aşağı geleceğim. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, modelimi alt kısmını tamamladım. Şimdi modelimi yapacağım. Hardal rengimle devam edeceğim. Baştaki pırpırı ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, düğümümü attım. Tekrar pırpır yapacağım.
Evet hanımlar, devam ediyorum. Toplam dokuz tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, dokuz tane pırpırımı yaptım. Devam ediyorum. Birinci pırpırımı değil, ikinci pırpırımı ipimi düğümleyeceğim. Evet hanımlar, düğümümü attım. Şimdi iki tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, iki tane zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, şimdi bir tane artırma yapacağım. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar bir tane artırma yapacağım. Evet hanımlar, ikinci artırmamı da yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Evet hanımlar, bu sırada artırma yapmayacağım. Modelimi azaltacağım. Sayımız bir olana kadar devam ediyorum.
Tekrar başa dönüyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi keseceğim. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Birinci pırpırımı değil, ikinci pırpırımı tekrar ipimi sabitleyeceğim. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane artırma yapacağım. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, tekrar bir tane artıracağım. Tekrar başa dönüyorum. Devam ediyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son zürafamı yapacağım. Son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi keseceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim.
İpimi sabitledim. Tekrar iki tane zürafa yapacağım. İki tane zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane artırma yapacağım. Evet hanımlar, artırmamı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Tekrar bir tane artıracağım. Evet hanımlar, son artırmamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Devam ediyorum. Tekrar zürafa yapacağım. Sayımız bir olana kadar devam ediyorum. Evet hanımlar, son zürafamı da yaptım. Şimdi ipimi keseceğim. Evet hanımlar, şimdi yeşil rengimle devam edeceğim. En baştaki pırpırı ipimi düğümleyeceğim. Düğümümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Tekrar yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, modelimi aralarında pırpır yapacağım. Devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim.
Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar yukarı çıkacağım. Devam ediyorum. Şimdi ipimi keseceğim. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, pırpırımı yapacağım. Tekrar yukarı çıkacağım. Evet hanımlar, modelimin tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğin için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.